رمضان فرصة العمر ونور في مدى الدهر، ويحكي رقة النهر ففيه ليلة القدر.
Misafirlikteyken orucu açtıktan sonra Peygamber Efendimizin öğrettiği şu duayı okumakta fazilet vardır. Ev halkına yapılacak güzel, hayırlı bir duadır bu. Ekele ta'amakumul ebrar ve eftara indekumus saimun ve sallet aleykumul melâike. Anlamı, orucunu açan insanlar sizlerde bulunsun, yemeğinizi takvalı insanlar yesin ve meleklerin sizlere duaları olsun.
تناجي الله في السحر، وكم آلي وأصحابي وخلاني وأحبابي، وقد جاءوا بأسبابي لتزهو فرحة الفطر.